Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bahçemize geldik. Şimdi bahçemizde ne oynayacağız? Saklambaç oynayacağız.
İlk olarak ben bir şey bildim. Hani yapmak istiyorum. Ama bir şey göster.
Aa,
Arkadaşlar burada çiçek açmış.
Bu çiçek mi gül mü?
Yaz gelmeye başlıyor.
Baslıyor ama.
Arkadaşlar bir de bunu yapacaktım ben.
15 Mayıs. Ha, bunu kimler yapabilir? 50'ye kadar kimler yapabilir? Gel hadi gel.
Saklambaç
Ama kim ebe olacak? Gönüller. Neyse. Gönüller var. Hadi hadi.
İyiydi.
Şurada sayacaksın.
Aa arkadaşlar pembe çiçek.
Şimdi arkadaşlar kim ebe olacak? Hadi dur. Ne getireyim? İkisi.
Allah.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, terliğim çıktı. 3-1.
Tabii ayakkabısı.
Terlik de daha lazım.
Ama
50'ye kadar. 50'ye kadar. Tamam mı?
Arkadaşlar videosunu görmüşsünüzdür. Ama merdivenden düştü.
50'ye kadar. Sadece ön bahçe.
Arkadaşlar Siz izleyin.
Sonra arka bahçe.
Siz izleyin sonra bana gelince söyleyin.
1, 50'ye kadar.
2, 3, 4,
Başla.
1, 2, 3,
Arkadaşlar şu arabanın, gri arabanın beni burada bulması mümkün değil. Bakın size de şöyle göstereceğim şu tarafa. Şurada saklandık. Buradan gelirse, bu taraftan gelirse bu taraftan kaçacağım. Bu taraftan gelirse bu taraftan kaçacağım. Yani iki şansım var. İyi ki duvarların oraya saklanmamışsın. Yoksa yanacaktım. Hemen bulabilir beni duvarlar arkasında. Öbür turda gene Atina olursa arka bahçede daha ayrıca. Arkadaşlar de göstereyim.
Sırayla gidelim.
Hayır öyle bir şey yok.
Sırayla gidelim ama.
Bir daha ebe olacaksın.
Sırayla gidiyoruz arkadaşlar.
Yok. Daha say. Hadi bu sefer çok güzel bir yer buldum. Ama hemen yakalayacak mı? Evet arkadaşlar, yine de sıra Atina'da. Şimdi
Çünkü ablam beni ebeledi.
Hadi 50'ye kadar say.
Ya 50 çok oldu. 5. Arkadaşlar siz duymuşsunuzdur, duymamışsınızdır bilmiyorum ama 5 tane fazla saymadım.
Aa dur.
1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sağım solum arkamın saklan yerine sobe. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik.
Arka bahçede Değişiklik olsun diye.
Arka bahçede saklanacağız. Arkadaşlar ben önceden seçmek istedim. Seçtim de.
Bu arada bu arka bahçenin arka bahçesi de sayılıyor ha.
Sayılsın. Bence iki tur yapalım.
Tamam. İlk turda ben çekeyim.
Yok. Ben Çek.
Sen çekeceksin. Tamam. Gıcık gıcık.
<laughs> Arkadaşlar şimdi videoyu şey yapıp elimi çekeceğim.
Tamam. Evet. Ben saklanacağım.
Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar ben çek. Şu an elimi çekiyorum.
Açıyorum. Başka yere bakmıyorsun.
Tamam sayıyorum.
Gözünü kapat.
Gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Nasıl çekeyim hiç bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar bir yanlışlık yaparsam söyleyeyim. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sağım solum arkamdan saklanmayan ebe sobe. Arkadaşlar hani demişti ya. Demişti ya. Bir dakika arkadaşlar bir şey oldu. Evet arkadaşlar bir şey olmuş. Arkadaşlar ablam demişti ki arkadaş arkadan çıktı.
Niye biliyor musun? Sen soldan gidince ben sağdan gelecektim.
Ablacığım seni çekmeye çalışıyorum.
Sen sağdan gelince de ben soldan geleceğim.
Oo, çok iyi bir şey. Şav şav şav. Dedim.
Niye ayaklarını gösteriyorsun?
Dı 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 dı.
Gene ebesin.
Arkadaşlar gene ebeyim. Arkadaşlar evet saymaya geçiyorum. Ablam nerede? Bakıyoruz şu an. Arkadaşlar oraya gitti.
Hadi döndüm. Evet arkadaşlar, şimdi saymaya başlıyorum. Abla saklanmıyor. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar sıkılmayayım diye şey sayıyorum. Hızlı. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sağım solum arkam önüm saklanmanı. Ebe, sobe. Arkadaşlar birileri mi geliyor acaba? Arkadaşlar öbür taraftan geçtim. Ben de buradan yapıyorum. Ay. Kim bu? Korktum yani. Burada bekliyorum bakıyorum. Arabaların arkasına bakayım bari. Aa arkadaşlar biliyor musun burada bir yavru kedi var. En sevdiğimiz öldü ya. Tüh. Arkadaşlar şimdi... Aa, kaçı. Sobe. Arkadaşlar hayır burasıydı. Arkadaşlar ebeledik. Bir şeyler daha çekelim mi bilmiyorum.
Hayır.
Şimdi dönüyoruz. Ön bahçeye doğru. Evet arkadaşlar şimdi ön bahçeye geldik. Neyse şimdi görüşürüz yapmak için saklambaç için de böyle, buradan görüşürüz yapacağım. Ablamı çağırmak istiyorum ama ablam nerede bilmiyorum, gözükmüyor. Ablam! Ablam! Ablam gelmediği için beraber kapatıyoruz. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.